Yine bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört yılları arasında gerçekleşmekte olan Osmanlı-Rus Savaşı sırasında bin yedi yüz yetmiş yılında Rusya Çeşme yakınlarında Osmanlı donanmasını yakmıştır. Yine bin sekiz yüz yirmi yedi yılında Navarin'de Mısır, e, Sancak Bey'ine karşı Osmanlı donanmasının yakıldığını biliyoruz. bin sekiz yüz elli üçte Kırım Savaşı sırasında da Sinop'ta Rus birlikleri tarafından bozguna uğratılan Osmanlı donanmasının, e, yakıldığını biliyoruz. İnebahtı'daki yangın neyse neydi? Aslında zaten bu telafi edildi. Osmanlı tersaneleri ikinci kalite malzemeden de olsa İnebahtı'da donanma yakıldıktan sonra ikinci bir donanmayı inşa etti ve bu donanma Akdeniz'de yerini aldı. Fakat daha sonraki yangınlar, yani Çeşme yangını, e, Navarin yangını ve Sinop baskınındaki yangın Osmanlı donanmasına çok ağır zarar verdi. Öyle ki takvimler yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on biri gösterdiğinde Osmanlı donanması denize çıkamayacak vaziyetteydi. Bu arada, e, bin dokuz yüz on bir yılında İtalya Krallığı'nda, ki o zamanlar hükümdarı Vittorio Emanuel'di, e, Osmanlı'nın Afrika'da son kalan toprağı, e, olan Trablusgarp'ın Trablus, Bingazi, Derne ve Tobruk bölgelerine yüz iki bin asker çıkarttı ve Trablusgarp'ı işgal etti. Fakat daha önce de bahsettiğimiz üzere Osmanlı'nın denizden Trablusgarp'a donanma gönderecek durumu yoktu. Dolayısıyla, e, bölgedeki yerel halkı, e, örgütlemek ve buraya, e, mühimmat kaydırmak için, e, beşinci Mehmet Reşat'ın, e, nazırlarından Neşet Paşa'nın fikriyle, e, Yarbay, e, İsmail Enver, bizim şu bildiğimiz İttihatçı, İttihat ve Terakki'nin Genel Başkanı, e, Enver Paşa ve, e, Binbaşı Mustafa Kemal, e, o da işte bizim Cumhurbaşkanımız olan Mustafa Kemal, e, gazeteci Şerif Bey adıyla bölgeye gitti ve Derne, Tobruk, Bingazi bölgelerinde o bölgede örgütlenmiş olan, e, Senusi hareketleriyle beraber hareket etti. Osmanlılar bölgeye sadece sekiz bin asker gönderebilmişlerdi. Senusiler ve bölgedeki yerel halkın, e, gönüllü askerleriyle yirmi bin asker daha toplandı ve Osmanlı kuvvetleri yirmi sekiz bin askere ulaşabildi. İtalya kuvvetleri ise yüz iki bin askerinin yanı sıra iki adet Zeppelin ve birkaç uçak bulunduruyordu. Bunun yanı sıra daha sonrasında Ee, özellikle bin dokuz yüz on iki yılında kırk sekiz bin askerin daha sevk edilmesiyle İtalyan kuvvetleri yüz elli bini bulmuştu. Fakat, e, Osmanlı'nın gönüllü direnişi Derne, Tobruk ve Bingazi'de kısmi başarılara sebep olmuştu. Bunun üzerine İtalya on iki ada ve Çanakkale çevresini kuşatacak şekilde askeri bir harekatta bulundu. Aynı zamanda bin dokuz yüz on ikide birinci Balkan Savaşı'nın da başlaması üzerine Osmanlı başkentin tehlikeye düşmesi ihtimaline karşın İtalya'dan barış istedi. Böylece yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on birde başlayan savaş on sekiz Ekim bin dokuz yüz on ikide Lozan'ın, e, Uşi semtinde imzalanan bir, e, anlaşmayla, e, sona erdirildi. Uşi Anlaşması'na göre, e, Trablusgarp ve Bingazi bölgelerinde İtalya'ya bir özerklik verilecek. Osmanlı'nın çıkarlarının korunması için, e, Naib-i Sultan isimli bir görevli bulundurulacak. E, Osmanlı bölgeye kadı ataması yapacak. E, kadının ve Naib-i Sultan'ın, e, maaşları Osmanlı Maliyesi tarafından ödenecek ve, e, on iki ada geçici olarak yine, e, İtalya'ya bırakılacaktı. Esasında İtalya'ya bırakılmasının sebeplerinden, e, biri de Yunanistan'a bırakılmak istenmemesidir. E, yani aslında sadece Çanakkale etrafının kuşatılmış olması değildir. Nitekim İtalya, e, Yunanistan'a karşı bin dokuz yüz kırk beşte İkinci Dünya Savaşı'nı kaybedip, e, ağır anlaşmalar imzaladıktan sonra bin dokuz yüz kırk yediye kadar adaları elinde tutmuş, bin dokuz yüz kırk yedide Yunanistan'a adaları devretmiştir. Kısaca özetlemek gerekirse Osmanlı Trablusgarp Savaşı'nı savaşmış, kaybetmiş, bir takım siyasi nedenlerden, siyasi ve askeri nedenlerden dolayı kaybetmiştir ve, e, Uşi Antlaşması'yla on iki adaları İtalya'ya vermiştir. Bu konuda, e, Ankara hükümetinin hiçbir suçu yoktur. Teşekkür ederim. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin on ikinci Cumhurbaşkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'ın Misak-ı Milli göndermesiyle Cumhuriyet'in kurucu değerlerine ve Cumhuriyeti kuran kadroya yaptığı haksız eleştiriler hiç